Bugün düğüm gerilimi metodunu Proteus ve board üzerinde uygulamalı ve teorik olaraktan gözlemleyeceğiz. İlk başta düğüm gerilimi metodunu board üzerinde kurarak gözlemleyeceğiz. Burada R bir direnci olaraktan iki nokta iki kilo ohm, R iki olaraktan üç nokta iki kilo ohm, R üç olarak dört nokta altı kilo ohm, R dört olarak beş nokta beş kilo ohm, R beş ve R altı olarak da on kilo ohm kullandık. Güç kaynağı olarak da on iki volt gerilim kaynağı kullandık. Başta güç kaynağımızı çalıştıralım. Evet, çalıştırdıktan sonrasında güç kaynağımızı bir kontrol edelim kaç volt olduğunu. Ters tutuyoruz. on bir nokta yetmiş sekiz volt. Şimdi dirençler üzerinden geçen gerilimleri ölçeceğiz. Paralel olduğu için on bir yetmiş sekiz. R bir ölçelim. V R bir dört nokta dokuz volt. V R iki üç nokta dört volt. V R üç üç nokta üç volt. V R dört altı nokta yetmiş sekiz volt. V R beş üç nokta üç volt. V R altımız on bir nokta yetmiş sekiz volt olaraktan gözüküyor. Şimdi bunların üzerine düğüm, düğüm gerilimleri metoduna göre V bir, V iki, V üç noktaların, V üç noktalarındaki düğümlerdeki gerilimleri ölçmemiz lazım. V bir noktası dediğimiz direkt güç kaynağımızın üzerine güç kaynağımızdan gelen gerilim oluyor. V iki olaraktan söylediğimiz yani R bir ve R ikinin R bir, R iki ve R dördün birleştiği yerdeki düğüm noktası da R dört direncinin üzerinden geçen gerilime eşit olmak zorunda. V iki noktasındaki düğüm noktası R iki, R üç ve R beş dirençlerinin birleştiği noktadır. Bu da aynı zamanda R beş direncinin üzerinde geçen gerilime eşittir. üç nokta üç volt oluyor. Şimdi bunların her birisinin akımlarını ölçelim. İlk başta ayarlayalım. Şimdi devredeki ana akımı ölçmek için güç kaynağının artı ucunu değiştiriyorum. üç nokta dört eksi çıkmasının sebebi probları ters tutmam. üç nokta kırk dokuz, üç nokta beş miliamper diyebiliriz. Evet, I K'yi bulmuş olduk. Şimdi R birin üzerinden geçen akımı ölçmek için R birin bacağını ayırdık. iki nokta yirmi sekiz miliamper gözüküyor. Şimdi R altının bacağını ayırıp ölçtüğümüz zaman da bir nokta yirmi amperin bir nokta yirmi miliamperin R altı direnci üzerinden geçtiğini görüyoruz. Şimdi R iki direncinin bir bacağını ayırdığımız zaman R iki direncinin üzerine düşen bir nokta seksen üç miliamper. Buradan da R üçü ayırdığımız zaman R üçümüz I üçümüz bakalım tekrardan sıfır nokta yedi miliamper olaraktan gözüküyor. I ikimizi bir daha bir kontrol edelim biz. Daha yeni yanlış ölçmüş olabilirim. bir nokta sıfır beş miliamper olaraktan gözüküyor. I dördü ölçmek için bir bacağını ayırdım. bir nokta yirmi dört miliamper gözüküyor. Şimdi geri yerine takalım. Ardından I beşi ayırdığımız zaman sıfır nokta otuz üç miliamper olaraktan gözüküyor. Evet, şimdi düğüm noktalarındaki gerilimleri ölçtük. Dirençler üzerinden gerilimleri ve akımlarını da ölçtükten sonrasında bu devrede bir işimiz kalmadı. Şimdi bu devrenin aynısını Proteus uygulaması üzerinde kurup bir de orada gözlemleyeceğiz. Düğüm gerilimi metodunu şimdi Proteus uygulaması üzerinde deneyeceğiz. İlk başta gerekli olan direnç ve güç kaynağını buradan ekliyoruz. Evet, buradan yeni ekliyoruz, res diyoruz, ekliyoruz. Ardından güç kaynağı olarak da eklediğimiz zaman ilk başta güç kaynağımızı böyle koyalım. Ardından devremizi oluşturmak için şöyle alalım. Şimdi ardından buradan D C ampermetre alıp Ekleyelim. Ardından düzenlemesini yapalım. Kaydıralım. Ardından voltmetre alaraktan dirençlerin üzerine birer tane voltmetre koyup dirençlerin üzerinden geçen gerilimleri böylece ölçmüş olacağız. Şu arayı şöyle biraz büyütelim. Yalnız bunları A C almışız. D C alacağız. Şuradan D C voltmetre. Şurada şunu koyalım. Silelim.
Bütün bağlantılarımızı yaptıktan sonra ardından dirençlerimizi ayarlayabiliriz. R bir direncine iki nokta iki K diyoruz. R iki direncine üç nokta iki K, R dört on, R altı on olacak. R beşe R dörde beş nokta beş K, burada R altıya da on K diyelim. R beşimiz on K, R dört, R üçümüzü değiştirelim. üç nokta iki K, şunu doğru, şu dört nokta altı olacak. dört nokta altı K, iki nokta iki, üç nokta iki, dört nokta altı. Tamam. Dirençlerimizin hepsi aynı. Şimdi ampermetrelerin miliamper derecesini ayarlayalım. Ayarladıktan sonra güç kaynağımızı on iki volt yapıyoruz. Ardından unuttuğumuz bir şey yok. Şimdi, şimdi devreyi çalıştırdığımız zaman bakıyoruz. Devredeki asıl akımın üç nokta elli üç miliamper olduğunu, burada eksi çıkmasının sebebi miliampere ters bağlamış olmam. Onu da durdurup şu şekilde çevirdikten sonrasında bu şekilde düzeltirseniz zaten geri artıya döner. Çok önemli bir şey değil. Buradan ölçümlerimizle karşılaştırdığımız zaman arada ufak farklılıklar olması normal. Çünkü güç kaynağımız tam on iki değil on bir nokta sekiz oluyor. Dirençlerimiz tam iki nokta iki K falan değil. Onlar biraz farklılık yaratıyor. Ancak sonuçların yakın, birbirine bu kadar yakın çıkması doğru olduğunu gösterir. Ardından V bir, V iki, V üç düğüm noktalarını bulmamızı istemiştik. Buradaki V bir düğüm noktası güç kaynağındaki gerilime eşit olacak. Yani direkt on iki volt olaraktan gözükecek. V iki noktası dediğimizde şuradan şu noktaya hepsini esas aldığımız zaman şurayı Buradan V bire, V iki, V üçe tuttuğumuz zaman, V bir yaptığımız zaman batarya paralel olduğu için on iki volt gösterir. Buradan V iki noktasını tuttuğumuz zaman R beşe paralel olduğu için altı nokta altmış yedi volt gözükecek. Aynı şekilde V üçe tuttuğumuz zaman da R altıya paralel olduğu için üç nokta kırk bir volt olduğunu göreceğiz. Düğüm gerilimleri metodu bu kadardı.